Gençler herkese selam, herkese merhabalar. Ben Selçuk Yiğit, Ankara Tıp 5. sınıftayım. Sınav Hekimi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ales ile ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum açıkçası. Çünkü ben de ales sınavına girdim. Sınav sonucumu da burada görebilirsiniz. Hatırı sayılır güzel bir puan aldığımı düşünüyorum. Ve bu konudaki fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Öyleyse hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim ki sınav için, özellikle ales için çıkmış sorular, geçmiş yılların soruları en önemli kaynak. Ben farklı ortamlarda da sürekli soruluyor. Hani ne çözelim, nasıl bir yöntem yapalım, hangi kaynaklar çözelim, yargı mı iyi, 7 iklim mi iyi, benim hocam mı iyi, ne bileyim 657 mi iyi, şu mu iyi, bu mu iyi. Yani yayınlar tabii ki işe yarar. Tabii ki çözmek lazım ama bir hocanın sınavına çalışmak için yapılması gereken en iyi şey, sizler de üniversite mezunusunuz, o hocanın sınavlarına çalışmak, o hocanın sorularına bakmaktır. Dolayısıyla ales için de yapmam gereken şey önceki yılların sorularına bakıp neler sormuşlar diye bakmak. Zaten ALES'te genel olarak yapılan şey hatırlama üzerine, hafıza üzerine sorular değil, konular değil. Onun yerine okuduğunu anlama, problem çözme, sayısal mantık, sözel mantık gibi biraz daha beceri dersleri üzerine odaklanılmış bir sınav olarak karşımıza geliyor arkadaşlar ales. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey bol bol pratik yapmak, çıkmış soruları çözmek, ne tarz sormuş, nasıl sormuş. Ha eksikler varsa o eksiklerin de üzerine gitmek. Ben kendim hazırlanırken de bir hafta 10 gün kadar ALES'e çalışmıştım. Yoğun bir dönemdi. Ben 2020 ALES'e girdim. Yoğun ve sıkışık bir dönemdeydim. Bir hafta 10 gün çalışabildim ALES'e ve bu bir hafta 10 günde yaptığım şey şuydu. Her gün sabah kalkıyordum. Bir senenin çıkmış yılını çözüyordum. Yani 2019'un ales sorularını çözüyordum. 2018'in sorularını çözüyordum. Hemen bir not alıyordum yanlış yaptığım konulardan. Bakıyordum işte hangi konudan yanlış yapmışım. İşte paragrafta mı ya da matematikte mi? Nereden yanlış yaptıysam. Bir sonraki gün aynı yanlışı yapmamaya çalışıyordum. Üslü sayılardan yanlış yaptıysam, problemden yanlış yaptıysam acaba burada benim gözümden kaçan bir şey mi var? Ya da süreyi takip ediyordum. Tabii ki süre takibi çok önemli. Rahat yetişiyor diyen arkadaşlar var ama bence çok da rahat yetişmiyor. Açıkçası ben çok yavaş çözen bir insan değilim. Yine de zamanla ilgili çok da rahat olduğumu söyleyemem sınav esnasında. Özellikle sınav anında yaşanan o gerilim heyecanında katkısıyla biraz daha zor yetişiyor diyebilirim. Çünkü sorular uzun, problemler uzun olabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla kendimizi süreye de alıştırmak lazım. Bence son bir hafta, son 10 gün yapılması gereken şey oturup çıkmış soruları çözmek ve bu çıkmış sorular üzerinden kendimize bir defter hazırlayıp yanlış yaptığımız konulara hızlı hızlı tekrarlar yapmak. Ben kombinasyondan mı yanlış yaptım? Hemen biraz kombinasyon çalışacağım. Ben işte üslü sayılardan mı yanlış yaptım? Mutlak değerden mi yanlış yaptım? Hemen biraz mutlak değer çalışacağım. Ama önümüzdeki hafta olan sınava ya da sınava çok yakın bir süre yoksa, çok geniş bir süre varsa o zaman tabii ki becerilerimizi geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. ales için özellikle okumayı hızlandırmak gerekiyor. Okuması ve anlaması yavaş olan bir insanın ALES'te başarılı olması pek mümkün değil maalesef. Dolayısıyla hızlı okuyup hızlı anlıyor şekilde kendimizi geliştirmemiz lazım. Bunun için de ALES özelinde değil ama genel olarak sürekli okuma halinde olmak lazım. Çok fazla hem kitap anlamında hem makale hem araştırma okuyup öğrenen bir insan olmak gerekiyor açıkçası. Zaten ÖSYM'nin de aradığı şey, seçmeye çalıştığı özellik aslında tam olarak bu. Kişiler okuyor mu, problem çözebiliyor mu, aktif düşünen insanlar mı yoksa daha kendisini geliştirmemiş insanlar mı? Bunu ayırt etmeye çalışıyor genel olarak. Söyleyeceklerim bunlar ama merak ettiğiniz şeyler varsa yine aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.